Beyazlaşmış saçlarınız kendinizi çok yaşlı hissetmenize neden olabilir. Beyazlayan saç kalıcı olarak siyahlaşır mı? Ev yapımı doğal bir tarif ile beyaz saçları siyaha dönüştürebilirsiniz. Özellikle de genç yaşta beyazlamış saçlarla dolaşmak sizin için üzücü bir durumdur. Ancak üzülmenize gerek yok. Çünkü beyazlaşmış saçlarınızı siyaha dönüştürmenizin bir yolu var. Bu videoda bahsedilen tarifle saçlarınızın siyahlaşmasını sağlayabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken her şeyi size gerektiği şekilde anlatacağım. Malzemeler: bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı Türk kahvesi, bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı. Özellikle de Hindistan cevizi yağı saçlarınızın daha iyi bir hal almasını sağlayacaktır. Eğer saç yapınız iyi değilse Hindistan cevizi yağı sayesinde saçlarınızın yeniden yapılanmasını sağlayabilirsiniz. Beyazlamış saçlarınızı siyaha dönüştüren tarif: Yoğurdu, Türk kahvesini ve Hindistan cevizi yağını bir kap içerisinde karıştırın. Karıştırma sonrasında sanki saç boyası bir kür elde edeceksiniz. Malzemeleri birbirine iyice yedirmeye çalışmalısınız. Etkili sonuçlara ulaşmak için malzemelerin iyi karıştırılması önemlidir. Tarifi saça nasıl uygulamak gerekir? Tarifin malzemelerini bir araya getirdikten sonra uygulamaya geçebilirsiniz. Ancak hazırlanan tarif bazen çok koyu olabilir. Eğer karışımınız yoğun bir şekilde koyu ise su ekleme yapabilirsiniz. Birkaç damla su yeterli olacaktır. Çok akışkan bir kıvam yapmanıza gerek yoktur. Suyu ekledikten sonra karıştırma işlemini saç boyama fırçası ile yapabilirsiniz. Tarif hazırlanma aşamasını geçtikten sonra uygulama aşamasına geçiş yapabilirsiniz. Saçlarınızı tutam şeklinde ayırırsanız kürü daha iyi yedirebilirsiniz. Beyazlığın daha yoğun olduğu bölgelere daha fazla sürmeniz gerekir. Kürü önce saç diplerine sürerek uygulamalısınız. Eğer saçlarınız omuzunuzu geçiyorsa bu tarifte yazan miktarları iki katına çıkartabilirsiniz. Kürün hepsini saçınıza sürün. Daha sonra kırk dakika bekleyip saçlarınızı durulayabilirsiniz. Tarifin ne zaman uygulanması gerekir? Beyazlamış saçlarınızı siyah dönüştürmek için hazırladığımız kürü on beş günde bir uygulayabilirsiniz. Saçlarınızdaki beyazlık tamamen kaybolana kadar uygulama yapılmalıdır. Ayda ya da birkaç ayda bir yapılan uygulamanın faydası olmaz. Bu kür saçlarınızın siyahlaşmasını sağlarken aynı zamanda beslemesini de sağlar. Özellikle de yıpranmış, kepekli ve kabarık saçlar için son derece iyi gelen bir kürdür. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ekranın sağında ve solunda çıkan videolarımı izlemediyseniz tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.